Evlerinin yıkımını engellemek için çatıya çıkıp tüfekle ateş açtılar. KAYSERİ'nin Talas ilçesinde oturdukları kaçak evin yıkımını engellemek için çatıya çıkan üç kardeş havaya tüfekle ateş açtı. Polisin ikna edip çatıdan indirdiği kardeşler ifadeleri alınmak üzere emniyete götürüldü.
Koşullarım nasılsa onların koşulları da aynı. Ya diyor oraya şikayet yok, senin buraya şikayet var.
Karşıdaki yerler var ya, orada şey diyor.
Kanun böyle.
Onun
Şikayet yok diye yıkma.
Lan kanun.
bak.
Kanun herkese kanun ya. Ben Ermeni miyim ya?
Onları örnek gösteriyor. Hı.
Sonra şu an tünel şeklinde var yani.
Abi bize bak, vali belediye başkanı gelmese bizi ikna etmeyin. Bizi ikna etmeyin abi. Çünkü bak biz derdimize bir çare bulmuyorlar abi. Yok abi. Biz iki, iki senedir aynı muhabbetler, aynı şeyleri konuşuyoruz.
Seni ben gayet iyi anlıyorum. Bu, buradaki arkadaşlar da çok güzel anlıyor.
Bak biz Mustafa Çor'la elli sefer konuştuk.
Ya olmaz.
Bak sen görevini icra ediyorsun. Benim sana lafım sözüm yok. Ama buraya belediye başkanı, vali buraya inecek. Yıkım emrini veriyorsa orada koltukta oturmayla olmuyor. Buraya inecek, bu vatandaşın halini anlayacak.
Gelin aşağı insen diyor.
Evet. Yok abi.
Adına belediye git, kapı numarası var.
Bize seçimlerde seçimlerde bizim evimize geldiler, peşimize dolandılar.
Şey var.
Evimizden sekiz tane oy çıktı bunlara ya. Bütün evraklarımızı verdiler, kapı numaramızı verdiler. Bugün de burayı yıkmaya gelmişler ya.
Ya şimdi Ramazan abi aslında durur ama. He? He bu gelen fişek göre. Hı.